Canlarım, hepinize yeni videomdan selamlar, sevgiler. Evime hoş geldiniz. Temizliğe hazır mıyız? Yatak odasının ve çocuk odasının bir de mutfağın perdesini çıkardım, makineye attım. Bugün perdeleri yıkayacağım. Yavaş yavaş temizlik yapacağım. Böyle bir dip köşe temizlik yapasım var bu hafta. Halılar, örtüler, çarşaflar, pikeler. İlk olarak perdelerden başladım canlarım. Yatak odasının perdesini çıkarttım. Çocuk odasının da sadece şu ranzanın üstü, ranza tarafındakini Aytuğ'a çıkarttırdım. Makineye koydum. Şimdi deterjanını falan koyup yıkamaya başlatacağım. Temizlik işlerine hoş geldiniz. Bugünlerde böyle bir temizlik aşkım kabardı. Ali gündüz vardiyasında canlarım. O bugün itibariyle gündüze döndü. Sabah işe gitti. Dün akşam düğünümüz vardı biliyorsunuz. Oynamaktan, hoplamaktan, zıplamaktan valla bugün zor kalktım yataktan, öyle söyleyebilirim. Çocuklara birazcık masaj yaptırdım. Ayaklarıma, sırtıma falan, öyle kalktım, kendime geldim. Şu an saat 2. Kahvaltımızı yaptık. Bulaşıkları toplayacağım. Aslında ben perdeleri sabahtan atıyordum makineye. Şeyi aldım. Kalkar kalkmaz çayı ocağa koydum. Baktım su kesik değil. Genelde sabahları su kesiliyor bizim burada. Su kesik değil. Hemen dedim perdeleri at Göknur makineye. Biz kahvaltı yapana kadar yıkana dursun. Merdiveni aldım. İçeriye geçirdim yatak odasına. Ay bir baktım merdivenden bir şeyler dökülüyor böyle. Alçı sıva tarzı bir şeyler. Hani geçen annem aşağıda evi tadilat yaptırdı ya bizim komşuya. Böyle merdivenin de her yerine işte alçı sıva falan böyle yapışmış bir şeyler olmuş falan. Onlar içeriye dökülüyor. Yani merdiveni şimdi yatağın üzerine koyduğumda ne olacak? Bütün o alçı sıvalar benim yatağın üzerine. Yani evin her yerine dökülecek. Yerlere falan döküldü zaten. Artık öyle olunca hemen geri onu arka balkona götürdüm. Hortumu tuttum. Bir güzel o merdiveni yıkadım. Hani boya, önceden boya kalıntısı var, o ayrı da alçı böyle beyaz alçı kalmış. O da dökülüyor. Hortumu tuttum. Dur aşkım. Hortumu tuttum. Yıkadım. Merdiveni böyle şeyle, Scotch Brite'la sürte sürte. Dedim biz kahvaltı yapana kadar merdiven kurur. Ondan sonra artık dedim atarım. Sonra kahvaltımızı yaptık. Aşkım yapma ama. Makinenin her yeriyle oynuyor. Kahvaltımızı yaptık. Sonra ben kahvaltı son böyle bir iki bardak çay içiyordum. Annem geldi. Annemle oturduk. Sohbet muhabbet bilmem ne derken annem gitti. Rümeysa aradı. Rümeysa ile biraz telefonda görüştük. Onu da kapattıktan sonra kalktım işlerimin başında. İşte ilk iş olaraktan da makineye perdeleri koydum. Şimdi onu çalıştıracağım. Deterjanla yumuşatıcısını koyacağım. Yıkanacak. O yıkanırken ben kahvaltılıkları dolaba koyup mutfağımı bir toplayayım.
Yapma aşkım. Akşama da biberli ekmek yapacağım. Hamur yoğuracağım. Malzeme şeyi çıkarttım. Şurada şöyle biberli ekmek içlerim var. Buzluktan çıkarttım bunları. Bunlar çözülüyorlar yavaş yavaş. Artık bu videoda da mı olur yoksa biberli ekmek videosunu ayrı bir videoda çekebilirim. Artık orasını bilemiyorum. Günün gidişatına bağlı canlarım. Şu an mutfağım inanılmaz dağınık ve kalabalık ve karışık. Bir uçtan başlayacağım artık işlerime. Şu makineyi bir çalıştırayım önce. Ondan sonra şu kahvaltı tepsisini falan ortada kaldı. İşte biraz telefon görüşmesi falan yaptım. Ondan öyle kaldı yani anlayacağınız.
Anne.
Efendim?
Su var mı?
Su mu var?
Evet.
Ön yıkamalı yaptıracağız.
Duşa gireceğim.
Tam birazdan Aytuğ bekle.
Of ya.
Hı.
Va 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 va.
Yumuşatıcısını da bolca koyayım. Perde ya bunlar. Az koymayayım. Perde nerede? Pardon. Şurada. İnşallah su kesintisi ya da şey olmadan, su kesintisi ya da elektrik düşmesi olmadan inşallah böyle bir yıkanır çıkar hemen perdeler. 30'da 400 derecede sıkma 30. Bir dakika ya, ben yanlış mı yaptım desem. Perde ayarı tamam, yok aynı. 30 derece sıkma devri 400 ön yıkama yapılacak. 1,5 saat sürüyor. Başlatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu yıkarken biz de işlerimizi yapalım. Burada cici bebek kutumuz var. Şuraya koymuştuk. Nilay bunu çıkardı. Şuraya koyayım. Ay Allah'ım. Durduğum yerde terliyorum ya. Nasıl inanılmaz bir sıcak. Nasıl bir şey anlamıyorum. Şunu soğuk şey yapalım. Dolaba koyayım. Canlarım siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Ne yaptınız hafta sonu? Gerçi bugün daha pazar. Şey değil, hafta sonu bitmiş değil de bugün Ali gündüze dönünce sanki ben hafta başıymış gibi hissediyorum. Öyle hissediyorum yani. Şu çöp. Şunu da yerine koyayım yoksa Nilay gelir döker bunu. Ay.
Akşam düğünümüz vardı. Düğünümüz çok güzel oldu arkadaşlar. Halamın torunu, halamın kızının kızı oluyor yani. Aynı mahallede oturuyoruz. Bu kayınvalidemle dayımın oturduğu ev var ya, bahçeli ev. Onun hemen yan tarafında oturuyorlar. Kendi evleri. Ve yani hem halamın torunu hem halamın kızı oluyor yani. Hem akrabamız hem de aynı mahallede yaşadığımız için hem de aynı zamanda komşu da oluyoruz. Akşam bütün akrabalarım düğündeydi. Düğün çok güzel oldu. Çok. Maşallah, subhanallah. Kızımız da çok güzel gelin olmuş. Gündüz gitmiştim zaten. Biraz düğün evinde bulunalım dedik. Gündüz gittim. Ama Serap abla gelmişti kuaförden de. Diğer işte Semanur falan onlar kuafördelerdi daha. Onların çekimleri falan filan oluyor biliyorsunuz. Ondan sonra biz orada biraz oturduk. Urfa'dan Serap ablanın akrabaları var. Onlar gelmişlerdi. Onlarla oturduk, sohbet ettik, çay içtik. Ay o kadar candan insanlar ki. Hatta akşam düğünde de beraber oynadık onlarla biraz. Oyun oynamayı çok severim ben diyordu. Ben de onu oyuna şey yaptım biraz, beraber birlikte oynadık. Ondan sonra düğünde kına da yakıldı zaten. Kına gecesi de düğünde oldu. Şimdi şeyde düğün olacak. Kızımızın evleneceği yer. Zaten orada okuyordu. Eşiyle de orada tanıştılar. Aynı okulda tanıştılar. Zaten ne kadar nişanlı kaldılar? Bir sene nişanlı kaldılar mı? Kalmadılar bile. Aa yok, ne bir senesi? Mart mıydı, Nisan mıydı, neydi? Kıştı daha ya. Yani soğuk değildi ama. Mart ayı falan da herhalde nişan oldu. Zaten dediler çok bekletmeyeceğiz, hemen düğününü yapacağız dediler. Şimdi burada kız evinin düğünü oldu. Şimdi oğlan evinin düğünü olacak. Sabahleyin davul zurnayla götürdüler. Sakarya'ya gitti. Orada okumuştu. Orada da tanıştılar. Rabbim mutlu mesut etsin inşallah. Düğünü de güzel oldu. Kendisi de çok güzel. Maşallah. Rabbim esirgesin. He? Neyi doğru? Hı hı. Şimdi de sabah da davul zurnayla götürdüler. Sakarya'da da düğün olacak. Oğlan evinin düğünü olacak artık orada da. Yine buradan bütün ailesi gidecek olanlar gitti oraya. Şunu unutmuşum. Bak.
Şimdi benim Antalya'da halamın oğlu var. Ondan sonra Uşak'ta halamın oğlu var. Onlar da geldiler. Onlarla da görüştük. Bayağıdır. Nişanda görüşmüştük. İşte 4-5 ay önce nişana gelmişlerdi. Nişanda görüşmüştük. Bir de şimdi düğünde görüştük. Bir de benim köyden akrabalarım geldi. Amcamın kızları, amcamın torunlarının işte torunları, eşleri falan hep birlikte. Onlarla o öpüştük, sarıldık. Halamın kızlarını da 2-3 aydır görmüyorum. En son şeyde amcamın torununun düğününde görüşmüştük. Fulya'nın düğününde. Çok şükür Rabbime. Güzel oldu. Sadece sabahına tabii bizim yorgunluğumuz ne ki? Sadece oynama, zıplama, hoplama yani. Hadi 1-2 saat yatarsın, dinlenirsin, geçer. Onlar bir haftadan beri düğün, yani bir hafta bayağıdır Serap abla oraya gitti. Orada kızın evini düzdüler. Eksik eşyalarını aldılar, ettiler, geldiler burada. Bir hafta öncesinden düğün hazırlıkları başladı. Oğlan evi geldi. Kız işte ah makine de bitmiş. Makineyi boşaltayım. İyi olmuş makinenin de bitti. Oğlan evi geldi. Ay yarabbim ne sıcak. Bazen böyle bir durunca korkuyorum makine şimdi. Bir de perde yani hadi çamaşır olsa neyse diyeceksin de beklese de olursa perde böyle çok bekledim olmaz yani perdeleri geri asmam lazım. Kapatır mısın orayı anneciğim? Ah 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 yavaş. Önce şurayı bir boşaltayım. Kızım bir kalk. Kapat orayı anneciğim. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım işte?
İyiyim. Niye böyle yamuk olmuş bu? Önce şurayı bir boşaltayım. Bulaşık makinesini boşaltacağım da. Allah Allah, böyle değil ama niye öyle olmuş anlamadım. Neyse ama yıkadım zaten. Şu yukarıda bir yerlere koymam lazım. Bu tarafta yer var mı acaba?
Abi gelsene, çok önemli acil işim var.
Neyse şu tarafa koyarım. Şurada dursun da şimdilik.
Allah'ım herkesin çoluğuna çocuğuna hayırlı kaderler yazsın, güzel kaderler yazsın Rabbim. Mutlu mesut etsin inşallah. Aa, benim bu bardak dolabıma en son aldığım bardaklar var ya, sığmıyor. Çünkü düğün salonu da çok güzel, büyüktü. Annem. Of, aman Allah'ım, su döküyordu görüyor musun? Şey.
Of ya.
Ne oldu?
Keşke bunlardan alsam.
Neyden alsam?
Bak.
Havuz mu?
Evet.
Alacağız kızım.
Bırak ya.
Bulaşık makinesi nasıl sıcak, ateş gibi. Of, yaktı, resmen yaktı. Anneannen mi?
Evet.
Geliyorum. Ha?
Anne kahve içecek misiniz?
<laughs> Tamam. <coughs> Annem geldi, kahve içelim diyor balkonda. Bu arada ben üşüttüm biraz arkadaşlar. Böyle bir öksürük ciğerlerim. Klimadan ama. Özellikle klima normalde beni çarpmaz pek kolay kolay. Eğer banyo yapıp klimanın önüne yatarsam çarpar. Öyle yani. Şimdi şu bulaşık makinesini bir boşaltayım. Annem balkonda oturuyormuş. Aslında önce boşaltıp şey yapsam mı? Ya da neyse, annemin fazla zamanı yoktur. Bulaşık beklesin. Ben kahveyi yapayım. Sonra annemle kahvemizi içelim. Ondan sonra bulaşıkları halledeyim. Anneler bekletilmez. <laughs> Annem balkonda oturuyor. Ben de bekletmeyeyim anneme dedim. Önce bir kahve içelim. Dur bakayım. Makinede öbür cezvem olacak. Yok. Kirli herhalde. Efendim kızım. Neyse şu büyük olanı alayım. Şunun da kolu kırıldı geçen. Baksanıza buradan. Bakkala gidiyor.
Hangi fincanla, şununla mı yapayım? Ya da şununla yine. Ay. Ay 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 ay. Şunu kaldırayım. Bulaşıklar kahveden sonraya kaldı. Diyorum ya, bugün biraz da ağırdan alıyorum. Kahveyi de içince ben hızlı bir şekilde hepsini böyle arka arkaya yaparım. Aa, bu nereden aktı? Elimden mi? İlginç. Şuraya kahve şey oldu. Üstüme de hatta, ama anlayamadım nereden düştüğünü. Yüzüme gözüme mi sıçradı nedir? Anlamadım ki. Balkon da sıcak ama artık böyle evlerin içinde oturmaktan da sıkılıyoruz. Tamam, klimayı açıyoruz, açmasına sorun değil o. Ama insan artık böyle içeride oturmaktan da sıkılıyor yani. Hep içeride otur, hep içeride otur. Hani bir yerde artık ondan da sıkılıyoruz. Bu arada yeni tepsimi kullanıyorum canlarım. Rümeysa'nın hediye ettiği tepsiyi. Sağ olsun canım benim. Keşke yakın olsak şöyle, ne bileyim. Böyle bir sürekli görüşebileceğimiz şekilde yakın olabilseydik. O da diyor keşke yakın olsaydık abla diyor. Aradı işte, biraz önce görüntülü görüştük. Ay şunu az eksik koydum.
Bir tane yeşil aldım.
Anne.
Efendim anne.
Ortanı iyice keser misin? Şu kısım benim.
Öyle mi yapsam?
En büyük yer mi? Şu kısım benim. Küçük yer benim.
Bir dakika. Şöyle yapayım.
Allah'ım yoruldum.
Tamam. Ne o? Ha.
Şu kısım benim anne.
Şey nerede?
Ben oyunumu bırakayım hemen.
Telefonlarınızı şarja taktınız mı?
Yok, ben oyunu oynuyorum.
Neydi? Şey
Ay nasıl sıçrıyor bu da var ya.
Bunun kırmızı şu kırmızı şuraya ta şuralara kadar.
Ay, he, çok aşırı sıçrıyor.
Al. Niye dışını vereyim mi?
Yok yok. Ay Aytu kafama çarpıyordun.
Ay kafamı çarpıyordu. Bak bak şu şu.
Çekil. Kapat bir dakika.
Kırılmıştı da.
Kırılmış mı? Ver hadi ver. O da... Ya ama kızım terlikle girmiş içeriye ya. Niye terlik giydiriyorsunuz balkonda ki buna? Bakkala mı götürdün? E terliği niye çıkarmıyorsun? Nilay, Aytu, Yakup al. Üstün niye senin ıslak? Bunda. Ha?
Parmaklar.
Dışarıya koy onu. Bakkala götürmüş beraber. Perdem yıkanıyor. Bir saat kalmış diye gösteriyor. Çıkar çıkmaz hemen takarım. Neresi kaldı? Salon kaldı. Salon ve çocuk odasının balkon tarafına bakan pencereninki kaldı. O ikisini de bir attım mı perde işini hemen bugün bitiririm zaten. İki günde bir günde biter. Anca ondan sonra yemeğimle uğraşırım. Hamur yoğuracağım, daha yoğurmadım. Yemek yaparım. Mutfağımı toplarım. Akşam olur zaten. Yarın da ne yapayım? Halıları en sona bırakayım diyorum ama. Büyük halım da yıkanacak yine. Çocuk odası, yatak odası halıları tek tek makineye atılacak. Yarın onları öyle yapayım. Çarşafları falan değiştireyim. Pikeleri atayım makineye. Halıları toplayayım yarın. Pikeleri, çarşafları makineye atayım. Ondan sonra tek tek halıları atarım. Toptan temizlik olsun yani. Öbür güne de öbür gün mü olur, daha sonraki gün mü olur bilmiyorum. Büyük halıyı aşağıya indiririm. Annemin orada yine yıkarız halıyı, büyük halıyı. Hava sıcak oldu mu? Sıcakta da halı kokuyor. Ama hiç halısız da olmuyor. Çocukluyum, halı illa sereceğim. Kahvem hazır canlarım. Tepsim de çok şık değil mi? Fincanlarıma da uydu. Çok güzel.